Merhaba, benim adım Diana ve bu video tamamen yapay zeka kullanılarak oluşturuldu. Son yıllarda yapay zeka özellikle kamu sektörü olmak üzere endüstrileri dönüştürdü. Süreçleri otomatikleştirerek sadece verimliliği artırmak ve maliyetleri düşürmekle kalmaz, aynı zamanda hükümet portalları aracılığıyla vatandaşlar için hizmet kalitesini de iyileştirir. Yapay zeka, operasyonları düzene sokarak daha karmaşık görevlere odaklanmak için değerli zaman kazandırırken maaş ve yönetim giderlerini azaltır. Büyük miktarda veriyi analiz etme yeteneği ile yapay zeka, vatandaşların sorularına daha hızlı ve daha kesin yanıtlar sağlar, hatta kişiselleştirilmiş hizmetler sunmayı mümkün kılar. Şeffaflık artırılır, idari süreçler daha görünür ve hesap verebilir hale getirilir. Bu da kamu güvenini artırır. Ancak güvenli bir uygulama sağlamak için veri koruma, sorumluluk ve etik konularında yasal düzenleme şarttır. Crowdy nokta A I'de maliyetleri optimize eden ve müşteri taleplerinin işlenmesini hızlandıran, on beş yılı aşkın deneyime dayanan son teknoloji yapay zeka çözümleri sunuyoruz. Daha akıllı ve daha verimli bir gelecek için yapay zekanın gücünden yararlanalım. Bugün Crowdy A I ile iletişime geçin.